Çocuğumuzu götürüp getirmekte sıkıntı çekiyorduk. Şu anda ayağımıza kadar geliyorlar. Çok şükür bize daha iyi hizmet sunuyorlar. Geliyorlar, değerlendiriyorlar, çocuğumuza neler yapacağımızı anlatıyorlar. Çok memnunuz. Bütün engelliler adına da konuşuyorum. Onlar da çok mutlu olacaktır. Mutlaka çok iyi bir uygulama. Çok teşekkür ediyoruz.
Engelli kardeşlerimiz var malumunuz, engelli öğrencilerimiz var. Bunların hem pandemiden dolayı hem de fiziksel şartlardan dolayı rehberlik araştırma merkezlerine gelmeleri hakikaten mümkün olmuyor. Şu anda belediyemizin önderliğinde, belediyemiz buna öncülük ederek pandemi şartlarından dolayı eğitimde mahrum kalan kardeşlerimizin eğitimi ayaklarına getiriyoruz. Şu anda kurduğumuz araçla, kurduğumuz sistemle birlikte pandemi şartlarına uygun olarak hocalarımızı gençlerimizin evine kadar, köyde yaşıyorsa, kentte nerede yaşıyorsa yaşasın, orada hizmeti onların ayağına götürerek onların devletimizin imkanlarını en güzel şekilde, en iyi şekilde faydalanmalarını sağlıyoruz.
Genellikle evde eğitim alan öğrencilerimize yönelik bir çalışma. Çünkü onlar hastalıklarından dolayı evden çok dışarı çıkamıyorlar. Ağır düzeyde engelleri olduğu için rehberlik araştırma merkezine kadar gelmelerinde sorunlar yaşıyoruz. Şimdi biz onları direkt evlerine kadar gideceğiz. Evlerinde tanılama işlemlerini bu şekilde içinde de gördüğümüz gibi öğretmenlerimiz tanılamasını yapacaklar. Bize destek veren ilçe kaymakamımıza, belediye başkanımıza ve çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.